Onun boynuna atlamış ve durdurmaya çalışmış. Ne kadar küçük olduğunu unutmuş. Böylece beraber uçmaya başlamışlar. Uykun geldi mi canım? Gel bebeğim.
Elimi tut anne.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. E, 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 e. Şşş, sessiz ol. Zor uyuttum zaten. Oğlum yaşasaydı o da senin gibi kucağımda uyuyacaktı. Kim bilir belki de tanışırdınız. Bahçede koşup oynardınız birlikte.
Ne de güzel uyuyor kuzum benim. Gidelim de uyanmasın. Çorbasını da sonra içer artık.
Burak çok şanslı bir çocuk. Yanında Fidan Hanım gibi birisi var. Aralarındaki bu bağ sıradan bakıcı çocuk ilişkisi gibi değil. Zaten siz de fark etmişsinizdir.
Çok güçlü bir bağ var. Başka türlü. Adını henüz koyamadım ama özel bir şey.
Beni çağırmışsınız Keriman Hanım.
Gel şöyle. Seni niye çağırdığımı biliyorsun değil mi?
Hayır, bilmiyorum. Yoksa bir yanlışım mı oldu Keriman Hanım?
Geçen seferki konuşmalarımızı hatırlıyor musun? İyi. Yine aynı şeyleri tekrarlamayacağım. Söyledim say. Bu sefer kısa keseceğim. Hani sana söylemiştim. Seni burada Burak'ın hatırı için tutuyorum. Yoksa bir dakika bile tutmam diye. Ha? Aynı hatayı tekrar edersen Burak'ın hatırı falan demem, seni atarım dışarıya. Çocuk bu. Bir gün ağlar, iki gün ağlar, üçüncü gün seni unutur. Anladın mı?
Anladım Keriman Hanım.
Hı. Göreceğiz bakalım anladın mı, anlamadın mı? Hadi git şimdi. İşi gücü bıraktık, bir de bunlarla uğraşıyoruz. Benim işim başımdan aşkın.
Gözü üzerimde olacak. Daha dikkatli davranmalıyım. Burak'ı da Nejat'ı da kaybetmeyi göze alamam.